Eğitimsizlik kadrolu meslekmiş. Olmaz deme. Fark edilmese de var öyle bir grup. Ortalığı karıştıran cehalet kadrosu var. Tanıdık ağırlıklı çalışıyorlar. Cehalet fark edilmiyor. Sık sık duruyorlar ki fire vermesinler. Sevmeyi başka değerlendirirdik. Kitap kokardık. Kitap kapağının tertemiz kokusu burnumda. Anneannemin anlattığı gibi. Kızım 7 yaşında diye başlardı. İki odalı çatı katı tutmuş. Hiç eşyası yokmuş. Dikiş makinesi, karyolası pirinç. Kendine bir hayat biçmiş. İnsan hayallerini önce prova yapar. Sonra da biçer. Zebil olmasın kumaş. Biçtik, kestik, ölçümüze göre bir hayat yaptık. Şimdi unutulan söz, verdiğimiz değerler çöp. Tarih bulunduğun yerde ağırdır.